Özel Musa Gül Hastanesi Sorumlu Eczacı Yaşar Arabulan, İnsan vücudu deneme tahtası değildir dedi. Günümüzün ve hatta çağımızın en büyük sağlık sorunlarından biri hiç şüphesiz bilinçsiz ve yanlış ilaç kullanımıdır. Bu sorunun insan sağlığına olumsuz anlamda ne kadar zarar verdiği ve ileriye dönük ne kadar global bir tehlike haline gelebileceğini Özel Musa Gül Hastanesi Sorumlu Eczacısı Eczacı Yaşar Arabulan şu ifadelere yer verdi. En az ilaç ile maksimum tedavi. Eczacı Arabulan, öncelikle akılcı ilaç kullanımını doğru anlamak gerekir. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı şu şekildedir. Kişilerin klinik bulgularına ve bireysel özelliklerine göre uygun ilacı uygun süre ve dozda en düşük fiyata kolayca sağlayabilmeleridir. Öncelikle bilinmelidir ki hiçbir ilaç masum değildir. Dolayısıyla fazla ve yanlış ilaç kullanımı hastanın tedavisini hızlandırmayacağı gibi vücuda ekstrem zararlara da yol açabileceğini bildiren Arabulan, bilinçsiz ilaç kullanımında en iyi ihtimal organlarımızı yorar, hatta kalıcı zararlar verebilir. Bu sebeple en doğru tedavi minimum ilaç, maksimum sonuç verendir. Örneğin antibiyotik kullanırken antibiyogram testi yapıldıktan sonra doğru antibiyotiği seçmek tedaviyi çok daha hızlandıracaktır. Doktor tavsiyesi, eczacı kontrolü olmadan ilaç kullanımı insan sağlığını olumsuz etkilediği gibi geri dönüşü olmayan yaşamı zorlaştıran olumsuzluklar ile karşılaşması kaçınılmaz olur. Alerjik reaksiyonlar gerçekleşebilir. Tek veya çoklu organ yetmezlikleri ortaya çıkabilir. Farklı etkileşimler ve yan etkileri ortaya çıkabilir. Bunların önüne geçmek için tedaviyi doğru zamanda ve doğru şekilde almak gerekir. Advers etki olsa bile hasta kontrol altında olacağını ifade eden Arabulan, ilaçların önemini ve dikkat edilmesi hususları şu şekilde açıklamada bulundu. İlaçların etkisi cinsiyete göre de tedavi sürecine değişim gösterebilir. Arabulan, vücudumuz hiçbir zaman deneme tahtası değildir, olamaz. Deneme yanılma ile doğru ilaç bulunmaz. Test ve tahlillere doğru ilaç seçilip tedaviye başlamak en doğru olandır. Bazı ilaçlarda hormonsal yapılardan dolayı etki farklılıkları gösterebilir. Bazı preparatlar kadın veya erkek hastalarda etki farklılıkları gösterebilir. Düzenli ilaç kullanımının önemi ve gıda etkisi nedir? Arabulan, düzenli ilaç kullanımı insan sağlığı açısından hayati önem taşır. İlaçların kutu içerisinde miktarlarının farklı olması tesadüfi değildir. Yıllarca yapılan araştırmalar sonucunda hangi hastalıkta, hangi ilaç, hangi dozlarda etki eder sorusunun doğru cevabına göre miktar belirlenmiştir.
Yapılan en büyük hatalardan biri de tam iyileşmeden tedaviyi yarım bırakmaktır. Ayrıca kronik hastalıklarda doğru beslenmede tedaviye direkt etki eden unsurlardan biridir. Bu konuda bir diyetisyenden yardım almak en doğrusudur. Bu konuda hastanemiz diyetisyeni, diyetisyen Deniz Güzey tarafından ücretsiz ön bilgilendirme desteği verilmektedir. Arabulan, sonuç olarak hayatı, sağlığı, yakınlarınızı ve hatta ülkemizi seviyorsak bilinçli ve doğru ilaç kullanalım. Hayatım boyunca sağlık ve esenlikler dileğiyle dedi.